Pixel Mecmua'dan herkese merhabalar efendim. Geçtiğimiz hafta boyunca yine oyun gündeminde neler oldu, neler bitti bunları sizlerle paylaşmak istiyoruz. Biliyorsunuz 2023'e de girmiş olduk. Yani 2023'ün ilk haftasının oyun haberlerini sizlerle paylaşacağız. BBL Esports yeni bir transfer gerçekleştirdi. Supermassive'den Soshni'yi aldılar. Soshni deneyimli bir isim. Daha önce Fireflux'ta oynamıştı. Daha sonrasında Supermassive'de forma giydi. Deneyimli bir IGL. BBL'in uzun süredir bir IGL eksiği vardı. Uzun süredir Kushner yapıyordu bu IGL'liği. Ama tabii ki de çok tartışılıyordu. Artık uzun bir süreden sonra, Paro'dan sonra bir IGL geldi diyebiliriz. Bakalım Soshni BBL'le uyum sağlayabilecek mi? Önümüzdeki EMEA döneminde göreceğiz. Bir diğer e-spor haberimiz ise Eternal Fire'dan geliyor. Eternal Fire'da biliyorsunuz XANTARES bir aylığına askere gitmişti. Şu an geri geldi. Tekrar turnuvalara katılacaklar ama AWP'ci olan woxic'in sözleşmesi doldu. Ve bu sözleşme yenilemesine gitmediler. Woxic aksine şöyle bir açıklama yaptı. Kuzey Amerika'daki takımlarla ilgiliyiz. Hani kontaktayız. Woxic büyük ihtimalle Eternal Fire'dan transfer olacak. İlerleyen süreçte ne olacağını hep birlikte göreceğiz. Evet, geçtiğimiz sene yani 2022 içerisinde Aurelion Sol'a rework geleceğini birkaç kere söylemiştik. Bu sene kesin geliyor artık. Hatta detayları paylaşıldı. Yetenekleri ne şekilde değişti, ne olacağını görüyoruz. Artık evrenler üstadı, evrenlerin yaratıcısı olan bu Aurelion Sol'u yeteneklerini detaylı şekilde görmek istiyorsanız internet sitemizden ulaşabilirsiniz. Bunları detaylıca belirttik. Ve sıradaki haberimiz ise The Day Before isimli oyun. Steam'de en çok istek listesine eklenen oyun kendisi. Çok fazla bekleniyor. MMO, apokalips, zombili hayatta kalma bir oyun. Bunun çıkış tarihi belli oldu. 1 Mart 2023 tarihinde artık çıkış yapıyor. Tam iki kere ertelenmişti. Tekrardan bir çıkış tarihi duyurdular. Tekrar ertelenir mi göreceğiz. Ama çok fazla bekleniyor. Eğer ilgilisiyseniz haberiniz olsun. 1 Mart 2023'te çıkacak şeklinde duyuruldu ertelenmezse. Bir diğer haberimiz ise yine birçok kişinin beklediği bir oyun Starfield'dan geliyor. Biliyorsunuz Bethesda'nın geliştirdiği Starfield'ı çok büyük bir kitle bekliyor. Hatta bizim ekibimizde de bayağı heyecanlı bekleyenler var. Starfield'ın çıkış tarihiyle ilgili bir detay paylaşıldı ama kesin bir tarih verilmedi. Bu Starfield'ın resmi sitesinde destek kısmında 2023'ün ilk yarısında geleceği duyuruldu. Yani bu ilk yarıdan kastımız ilk 6 ay, Haziran, Ocak, işte bu aylar arasında gelecekmiş. Yine de beklentiyi çok yüksek tutmayın çünkü çok yüksek bütçeli bir oyun. Yani ertelenirse vesaire şey yapmayın, yani geç çıksın da yanlış çıkmasın diyelim. Bir Cyberpunk vakası daha yaşamayalım. Bethesda seni seviyoruz, lütfen hatalı çıkarma. Epic Games'in ücretsiz oyunları açıklandı. İki tane ücretsiz oyunumuz var. Bunların toplam değeri 100 lira ediyor. Birisi Kerbal Space Program, bir diğeri ise Shadow Tactics Aiko's Choice diye geçiyor. Epic Games'in dışında bir de tabii ki de Amazon Prime Gaming yine ücretsiz oyunlar dağıtıyor bu ay. 7 tane ücretsiz oyun var. Bunlardan sadece bir tanesi çok bilindik. The Evil Within 2. Diğer 6 oyunda çerezlik diyebiliriz. Listelemesini tabii ki de kendi internet sitemizde paylaştık. Oradan detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Ve evet, bu haftaki Mecük Haber Ajansımızın son haberi ise Steam oyun ödülleri açıklandı ama çok garip bir olaya sahne oldu <laughs> Steam oyun ödülleri. Çünkü çok saçma ödüller verildi diyebiliriz. Yılın ödülü tabii ki de beklendiği gibi Elden Ring oldu. Ancak şöyle bir durum var.
Steam üzerinde yayınlanan oyunlar olduğu için mesela God of War 2018 çıkışlı bir oyun ama Steam 2022'de çıktığı için oyun ödüllemelere dahil oldu God of War. Yani God of War'ı da seçebiliyordunuz birçok konuda. Burada biliyorsunuz Steam oyun ödüllerinde çok fazla dalda ödül veriyorlar. Burada dikkat çeken benim iki tane dal oldu. Birisi en yenilikçi oynanış. Bunun sahibi Stray oldu. Evet, bir kediyle platforming yaptığınız oyun en yenilikçi oynanış ödülünü aldı.
Niye lan? Miyavlama tuşu var.
Bayağı yenilikçi aynen. Bir diğeri ise aşk ile devam ettirilen, yani bir oyun çıktıktan sonra sürekli güncellemelerle devam eden, sürekli geliştirilen oyun olarak hangi oyun ödülü aldı dersiniz? Cyberpunk 77. <laughs> Evet, Cyberpunk 2077 aşk ile devam ettirilen dalında ödül aldı. Steam bu sene çok şaşırttı bizi. Çok değişik dallarda ödüller aldı oyunlar. Ama tabii ki de Steam'e de bir şey diyemiyoruz burada çünkü biz oyuncuların oylamalarıyla belli oldu bunlar. Ben kesinlikle söyleyeyim, Stray'i ilk çıktığından beri takip ediyorum, oynadım. Çok da beğendiğim bir oyun oldu. Ama kesinlikle en yenilikçi oynanış ödülünü vereceğim bir oyun değildi. Ben konsept açısından beğenmiştim, onda ödül vermiştim. Ama işte yok efendime söyleyeyim miyavlıyoruz, etrafı tırmalıyoruz, kese kağıdına kafa sokuyoruz falan, bayağı yenilikçi oynanışmış oyunculara göre artık. Evet, bu haftaki oyun haberlerimiz bu kadardı. En çok şaşırdığımız oyun haberi tabii ki de Steam oyun ödülleri oldu. Sizin başka şaşırdığınız oyun haberi varsa lütfen yorumlara belirtmeyi unutmayın. Şimdilik bizden bu kadar. Bizi takip etmeye devam edin. Videomuzu beğenerek kanalımıza abone olarak destek olursanız çok mutlu oluruz. Esen kalın, iyi günler.